Evini satıp faize yatırana ne dersiniz?
İnanılmaz büyük bir hata.
Çok duyuyor musunuz bunu?
İnanılmaz. Çok duyuyorum.
Ben çok duyuyorum.
Çok üzülüyorum.
Arabamı sattım faize yatırdım, faizler yüksek. Evimi sattım faize yatırdım.
Yapabileceğiniz en büyük
Hemen ispatlıyor. Bak diyor ayda şu kadar para geliyor. Hayatta gitmediğim tatile gittim. Yemeğimi yedim.
İnanılmaz büyük bir hata.
Nedir? Kısaca nasıl açıklarsınız?
Nedeni söyleyeyim. Siz bugün sattığınız 1,5 milyonu koydunuz faize. %50'den 750 işte bölü 12 dedik, yaklaşık 60 civarı para geliyor. O 1,5 milyonunu sizin faiz alıp üzerine koysanız da bileşik faiz oluştursanız da olacak 2 milyon lira. Sonra olacak 2.200, sonra faizler düşmeye başlayacak dedik değil mi? 2.300, 2.400. Bir bakacaksınız o 1,5 milyon olan ev 5 milyon olacak.
Yandı bitti, kül oldu.
Kaçırırsınız. Kesinlikle ve Covid zamanında bu hatayı yapmış çok fazla danışanım var. Keşke diyor siz de daha erken tanışsaydık, bu önerinizi dikkate alsaydık. Biz diyor bu dediğiniz hataları diyor eşim yaptı diyor ya da ben yaptım diyor. Biz diyor ailecek bu hatayı yaptık. Şimdi diyor faizdeki paramız diyor almak istediğimiz evin diyor 3'te 1'i Emel Hanım.